Selamünaleyküm. Nazlıelişim'e hoş geldiniz. Hayırlı cumalar olsun kıymetli canlar. Böyle patates haşlamaya koydum. Soyup küp küp doğradım. Soğanı, baharat, salça kavurup birazcık da hamur yoğurdum. Çok az maya koydum. Böyle patatesimi koyarken çekti sandım. Çekmemiş. Ezdim. Malzememle karıştırdım. İç malzemem hazır. Sonrasında birazını oğlum böyle seviyor diye bardak basıp yuvarlak yuvarlak elimle koydum. Bardağa basıp ortalarının çukurlaşmasını sağladım. Biraz içerisine patates koyup kenarlarına da yumurta sürdüm. Fırına attım. Sonrasında biraz da böyle elimle ezip gözleme tarzı gibi tavada kızartmak üzere şöyle az yağla. Yağ çok koymadım. Zaten içi de böyle yağlı güzel. Sonra fırındakiler kızarıyor. Burada onu gösteriyorum. Tekrar tavamdakiler de enfes şekilde kızarttım. Böyle kalın durduğuna bakmayın. Kalın durmasının sebebi içinin patatesini çok bol koydum. Akşam çayımızın yanına çocuklarımla afiyetle yedik. Hamdolsun. Bir fikir olsun. Sonrasında da fırından da çıktık. Böyle bir sunum olmasa olmazdı. Çok nefis oldu. Oğlumun beslenmesine de koyarım. Abone olmayı unutmayın. Sevgiler, selamlar olsun hepinize.